Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde temel yeterlilik testi ve Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına yönelik coğrafya denemesi çözüyoruz. Soru bir. Farklı kıtalarda bulunan kentlerden A kenti levha sınırlarına uzaktır ve Paleozoik'te oluşmuştur. B kenti ise levha sınırında yer alır ve Senozoik'te oluşmuştur. Paleozoik birinci jeolojik zaman arkadaşlar. Birinci jeolojik zamanda oluşan araziler genellikle eski sert masif kütlelerdir ve buralarda taş kömürü yaygındır. Senozoik üçüncü jeolojik zaman ve buradaki arazilere biz genç araziler diyoruz. Buralarda yüksek sıra dağlar, kıvrım dağlar mevcuttur. Lignit kömürü, petrol, bor ve tuz yatakları yaygındır. Şimdi bu iki kent ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kentlerden biri levha sınırında, biri levha sınırlarına uzak. Levha sınırlarındaki yerlerde arkadaşlar sıra dağlar, volkanizma, depremler, sıcak sular. Eğer bu bölgeler levha sınırları okyanus ortalarına denk geldiyse burada derin deniz çukurları ya da okyanus ortası sırtlar görülür arkadaşlar levha sınırlarında. B kenti genç oluşumludur. Evet, üçüncü jeolojik zaman birinciye göre daha genç. Doğru. A kentinde tektonik deprem olasılığı düşüktür. A kenti levha sınırlarına uzak olduğundan B'ye göre tektonik deprem olasılığı düşüktür. Doğru. A kentinin bitki örtüsü gür ormanlardır. Arkadaşlar jeolojik yapıya bakarak, oluştuğu jeolojik döneme bakarak şimdiki bitki örtüsü hakkında yorum yapamayız. Bu tamamen mevcut olan iklim şartlarıyla ilgilidir. Bu bilgi yanlış bir bilgi. B kentinde petrol bulunma ihtimali taş kömüründen daha yüksektir. B şehri üçüncü jeolojik zamanda oluştuğu için petrol daha çok birinci jeolojik zamanda e, taş kömürü daha çok birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Oralarda yaygındır. B kenti üçte oluştuğuna göre petrol ihtimali taş kömüründen daha yüksektir. Bu da doğru bir bilgi. B kentinde jeotermal kaynaklar, yani yer altından çıkan sıcak su kaynakları daha yaygındır. Sıcak su kaynakları levha sınırında daha yaygındır. Bu da doğru bir bilgi. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen tarihlerden hangisinde Ankara'daki gündüz süresi en uzundur? Şurası ekvator arkadaşlar. Şurası yengeç dönencesi yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzey enlemi. Şurası oğlak dönencesi yirmi üç derece yirmi yedi dakika güney enlemi. Arkadaşlar normalde Ankara'da en uzun gündüz süresi yirmi bir Haziran'da ölçülür. Ama burada yirmi bir Haziran yok. O zaman ne yapacağım? yirmi bir Haziran'a en yakın olan tarihi bulacağım. yirmi bir Haziran'a burada en yakın tarih on sekiz Mart, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos, yirmi dokuz Ekim. Yaklaşık işte on dokuz Mayıs'la yirmi bir Haziran arasında bir ay iki günlük bir fark var. En yakın tarih bu. Şu şekilde güneşin hareketlerini de göstermiş olalım. yirmi bir Mart'ta güneş ışınları ekvatora dik geliyor. Mart, bakınız de, devam ediyorum. Nisan, Mayıs ve Haziran. yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine güneş ışınları dik geliyor ve kuzey yarımküredeki bütün şehirlerde, bütün noktalarda en uzun gündüz yaşanmış oluyor. Ankara'da da yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşanıyor. Haziran'dan sonra nasıl devam ediyor arkadaşlar? Bakalım. yirmi bir Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. yirmi üç Eylül'de yine ekvatora dik geldi. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine dik geldi. Aralık'tan sonra tekrar devam ediyoruz. Aralık, Ocak, Şubat ve yirmi bir Mart. Bu şekilde güneş ışınlarının dik geldiği yerler arkadaşlar sürekli değişmektedir. Bu harekete bağlı olarak da gündüz süresi uzayıp kısalmaktadır. Verilen tarihlerden on dokuz Mayıs'ta Ankara'daki gündüz süresi en uzun olmaktadır. Şekildeki oklar yönünde hareket eden bir kişi aşağıdaki toprak türlerinden hangilerine rastlaması mümkündür? Mümkündür. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz boyunca hareket etmiş. Çernozyom, Podzol. Podzol'u Batı Karadeniz'de gördü ama Çernozyom'u göremedi. O Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde görüldü. Bu olmadı. Alüvyal tundra, alüvyal toprakları Orta Karadeniz'de, Çarşamba ve Bafra ovalarında gördü ama tundrayı göremedi. Çernozyom, Terrarosa. Çernozyom Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde. Terrarosa ise Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde. Bunları göremedi. Kahverengi orman topraklarını Doğu Karadeniz dağlarında gördü. Podzol'u Batı Karadeniz'de gördü. Demek ki bu iki toprağı görebilir. Kahverengi bozkır, Terrarosa. Kahverengi bozkır toprakları daha çok iç bölgelerimizde görülür. Terrarosa kırmızı renkli Akdeniz toprağı, Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde görülür. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde doğal çevreyi oluşturan unsurların birbirini etkilediği söylenemez?
Bol yağış alan bölgelerde ormanların gelişmesi. İkisi de bol yağış ve orman şartları doğal çevreyi oluşturan unsurlar birbirini etkilemektedir. Levha sınırlarında sıcak su kaynakları insan faaliyetiyle ilgisi yok, etkilemiştir. Kümes hayvancılığının büyük şehirler çevresinde gelişmesi hem hayvancılığın yapılması hem de büyük şehirlerin çevresinde yapılması doğal faktörlerle değil tamamen beşeri süreçlerle ilgilidir. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde sıcaklık, yükselti sıcaklık ilişkisi doğal faktörler. Buharlaşmanın fazla olduğu denizlerde tuzluluğun artması yine beşeri faktörlerle değil doğal süreçlerle ilgilidir. Cevabımız C seçeneği. Türkiye'nin ulusal saatinin Hindistan'ın ulusal saatinden geri olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanamaz? Arkadaşlar başlangıç meridyeni, meridyenleri çizelim. Şurası da ekvatorumuz olsun. İşte Türkiye buradaysa Hindistan burada. Şimdi Türkiye Hindistan'a göre daha batıda veya Hindistan Türkiye'ye göre daha doğuda. Dünyanın dönüş yönünü de düşünürsek dünya batıdan doğuya doğru dönmekte. Bütün bu bilgiler ışığında Türkiye'nin ulusal saatinin Hindistan'dan Hindistan'ın ulusal saatinden geri olması hangisiyle açıklanamaz? Daha batı meridyenlerde yer almasıyla. Evet, Türkiye daha mer- batı meridyenlerinde yer alıyor. Bununla açıklayabiliriz. Üzerinden geçen paralellerin dar olmasıyla. Arkadaşlar bakınız, paralellerin boylarına bakınız. En büyük paralel ekvator. Daraldı, daraldı. İşte Hindistan burada, daraldı. Türkiye burada. Yani Türkiye'den geçen paralellerin daha dar olmasıyla ulusal saatin bir ilgisi yok. Bununla açıklayamayız arkadaşlar. Güneşi daha sonra görmesiyle. Evet, dünyanın dönüş yönünden dolayı Türkiye güneşi daha sonra görüyor ve yerel saati geri oluyor. Bununla da açıklayabiliriz. Öğle vakti güneş ışınlarının eğik gelmesiyle. Güneş ışınlarının eğik gelmesi bulunduğu enlemle ilgilidir. Enlemin de yerel saatle herhangi bir ilgisi yoktur. Bu ikisiyle açıklayamayız. Cevabımız iki ve dört. Altıncı soruyu okuyorum arkadaşlar. Cevabınızı yorumlar bölümüne yazıyorsunuz. Ülkemizi etkileyen rüzgarlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Lodos kıyılarımıza yağış getirir. Kuzey yönlü olanlar sıcaklığı düşürür. Denizden gelenler sıcaklığı artırır. Basınç farkı rüzgarların hızını artırmaktadır. Fön rüzgarları Kuzey Anadolu ve Toroslar'da etkilidir. Bu bilgilerden biri yanlış. Yanlış olanı yorumlar bölümüne yazıyorsunuz. Hepinize başarılar.